Böyle rüyamda annemi gördüm. Aynı sizin böyle oturduğunuz gibi bu tarafta annem var, biz varız. Böyle dergici kardeşler karşı tarafımızda. Annem böyle bu arkadaşım gibi sol tarafımda. Rahmetlik annem benim, kendisi 12 sene oldu öleli. Hacda rahatsızlandı, orada vefat etti. Yani Türkiye'ye geldi. Hocam anneme dedim ki anne dedim siz dedim nereden biliyorsunuz dedim hocamızı dedim gelmişsin dedim hocamın sohbetine dedim. Annem bana böyle döndü dedi ki kızım dedi nasıl bilmem dedi. O artık dedi Efendimiz dedi. Bunu herkes biliyor artık ahir zamanda dedi herkes de bunu bilsin dedi hocam. İnanır mısınız benim annemin hiçbir sözü bu zamana kadar yere düşmemişti. Ve ben ablam da arka tarafımda kardeşlerime de söylüyorum hocam. Elhamdülillah ablam inanıyor ama inşallah öbürküler de inanacak. Ve kime görsem hocam yolda, sokakta, otobüslerde herkese söylüyorum. Nereye gidersem size anlatıyorum hocam. Böyle bir olaylar yaşadım elhamdülillah. Çok sağ olun hocam.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hemen konuşacak kardeşlerimiz konuşsunlar.
Selamun aleyküm hocam.
Aleyna aleyküm selam ablalarım. Aleyna aleyküm selam. Buyurun.
35-40 senelik migren hastasıydım. Şifa buldum senin dualarınla. 20 gün önce şuramda bir kist çıktı. Dişçiye gittim. Röntgende kist çıktı kocaman. O kiste sizden dua aldım. Sizin dualarınızdan sonra o kist küçüldü. Küçücük bir şey dişimin dibinde kaldı. Çok çok şaşırdım. Elhamdülillah. Rabbim herkese inanmayı nasip etsin. Hiç ailemden kimse inanmıyor. Ben üzülüyorum. Konuşamayacağım hocam.
35-40 senelik migren rahatsızlığım vardı, öyle mi?
40 senelik migrenim vardı.
Hı hı. Çok mu ağrıyordu başın?
Evet. Başka baş ağrılarım oluyordu. Hepsinden şifa buldum.
Elhamdülillah.
Gözlerim elhamdülillah. Her sabah gözlerim şiş kalkıyordum yataktan. Baş ağrısıyla kalkıyordum. Elhamdülillah şimdi o ağrılarım hep geçti. Sizin dualarınıza katıldım. Şifa buldum. Herkese Rabbim nasip etsin. Kimse inanmıyor. Mahallemde kimseye inandıramıyorum.
Neden acaba bu insanlar direniyorlar merak ediyorum. <laughs> Evet. Hayırlısı bakalım. Olsun. Üzülmeyin. Allah Celle Celaluhu. Bakın sizler de anlamıyordunuz. Onlara kızmayın. Değil mi? Kiminiz 4 ayda, kiminiz 3 ayda, kiminin 1 ayda, kiminiz 1 senede. Hepiniz bir şeyler yaşadınız. Güzellikleri yaşadınız Allah'ın izniyle. Onlar da anlayacaklar. Bakın ben 15 senede anladım.
Yani 27 yaşında anladım. Tam namazlarımı tam kıldım. 27 yaşında. Ondan önce bir sene kılıyordum. 3 ay kılmıyordum. 6 ay kıldım. Rabbim affetsin. Sonra düşündüm ki dedim artık bundan sonra namus bileceğim, hiç bırakmayacağım. Tam o zamandan bugüne hiç abdestsiz yere basmıyorum Allah'ın izniyle. Hiç de namazlarımı bırakmadım. Affedersin, lavaboya bir yere üşenmiyorsam abdest almaya da üşenmiyorum. Orada abdestimi alamayacaksam hiçbir şey de yapmıyorum. Bir şekilde abdestsiz yere basmıyorum. 7-8 sene kılamamıştım o 15 sene içerisinde benim kardeşlerim. Ama Allah Celle Celaluhu nasip etti. Bir gün 10 gün kılacağım dedim. Yani o 15 senelik namazı 8 senede sildim. Hepsini kılmamış gibi yeniden kıldım. 15 senelik namazı 1,5 yılda 18 ayda günde 20 saat 22 saat hiç durmadan namaz kılarak 3 tane böyle namazı kaldırdığınız parçalandı öyle. 3 tane pantolonlar, kadife pantolonların dizleri döküldü. Bitirdim Allah'ın izniyle. Yani insan isteyince her şeyi yapabiliyor. Ben 15 senede anladım Rabbimi tam anlamıyla. Yani ben kimseden bir senede bir şey anlamasını beklemiyorum. Ben 9 yıldır uğraşıyorum. 6 yıl daha mücadele vereceğim Allah'ın izniyle. Kardeşlerime 6 yıl daha mücadele vereceğim ama 7. yıl benim kardeşlerim düşünsünler. O da 2020'ye denk geliyor. İnşallah benim kardeşlerim düşünsünler, ondan sonrasını anlayabilirse, anlayamazsa ben anlattığım kadarıyla bu kadar kardeşlerimize vesile olduysak yani memnunuz. Binlerce kardeşimiz namaz kılıyoruz diyor. Hastalığın iyileşmesi size ait. Yani sizin acınız geçtiğinde bana bir şey olmuyor. Ya seviniyoruz tabii ama yani siz namaz kılmaya başladığınızda biz daha çok seviniyoruz. Neden? Çünkü düşünsenize binlerce insanın bir anda secdeye gittiğini. Ben askerde böyle 4-5 bin kişi mi ne, 7 bin kişi mi ne vardı, o taburdaydık. İnsanlar böyle asker hepsi bir anda aynı adımı attırıyorlar ya, böyle rap rap haydi diye mesela koşu yaptırıyorlar. Yer gök sallanıyor biliyor musun? O 7 bin kişiyle yer gök sallanıyor. Bugün binlerce, ben 48 bin kaydettim. İzmit'te 6-7 sene 8 sene önce. Bugün manevi perdede 3 milyonun üzerinde diyor dünyada, abartısız. O kadar insanın secdeye gittiğinde hep bir yerde onun bir hani hep beraber camide har diye birden secdeye nasıl gidiyorsa milyonlarca insanın secdeye gittiğinde hepinize pay var. Gonca'nın özleminin içinde bulunan, bu işlerin içinde bulunan bütün kardeşlerimize pay var Allah'ın izniyle. Gonca'nın özlemi irtibat numaraları ekranın altında, kardeşlerimiz ulaşmak istiyorsa bizim Kocaeli'deki bu numaraları yazsınlar. Bunlar kendi benim Tuncer Çiftçi'nin adına bir telefon 262 ile İzmit'teki radyomuzun numarası ve öbür kişi de gene 93'te almıştım. 2003-2013 20 yıllık cep numaram ve Yılmaz amca hemen şurada onu cevaplıyor. Programdan sonra da gene ulaşabilirler bizlere. Benim kardeşlerim, ben gece gündüz mücadele veriyorum. Bugün Allah razı olsun beni kırmadı. Bu kardeşlerimiz ayaklarına sağlık. Birkaç kardeşimiz var, hemen hızlı bir şekilde konusunu onlar da verin. Programımızı çünkü hemen sonlandırmak zorundayız.
Çok fazla konuşacak kardeşlerimiz var ama saatimiz mümkün değil televizyonlara göre. Rabbim bir gün bizlere de televizyon nasip etsin. Sabahtan akşama kadar konuşun. Hepiniz inşallah. Evet, buyurun bakalım.
Selamünaleyküm efendim.
Aleyküm selam ablacığım. Buyurun.
Ben de 17 senedir depresyon hastasıydım. Benim kızım vefat etmişti 15 yaşında.
Hı hı.
Son 3 seneden beri yeşil reçete ilaç kullanıyordum ben.
Hı hı.
Kullandığım ilaçlar nedeniyle kaslarım eridi benim. 23 kilo verdim. Bayağı yatağa bağımlı oldum. 3 senedir yatıyordum.
Hı hı.
Ayağa bile kalkıp evin içinde bile dolaşamıyordum. Nasıl ki sizi gördüm efendim. Sizin dualarınıza katılmaya başladım. Elhamdülillah, Allah'ıma çok şükürler olsun. Herkesin için size çok teşekkür ediyorum efendim. Allah sizden razı olsun. Ben yeniden dünyaya geldim çünkü. Sizin sayenizde.
Elhamdülillah.
Önce Allah'ım, sonra sizin.
Estağfurullah. Tamam.
Bu kadar.
Bakalım benim kardeşlerim bir ablam daha konusunu ve bitirelim. Hemen, evet, tamam. Son olsun.
Hocam benim kızım öksürüyordu.
Daha.
Kendisi zaten epilepsi hastası.
Hı hı.
Oğlum da epilepsi hastası. Kızım da FM hastası var oğlumda da.
Hı hı.
Öksürükten dolayı hastaneye götürdüm. 3-4 ay kadar gittim. Herhangi bir şey yok deniliyordu. Geliyordum, şuruplar veriyordu. Geçmiyordu.
Hı hı.
Boğuluyor yani, diyorlar ciğerlerinde bunun bir şey var. En sonunda zaten sizi izliyordum sürekli ama telefonunuza ulaşamıyordum, görüşemiyordum. Bir anda işte düşürdüm telefonu, sizin duanızı aldım. Allah razı olsun. O anda sabah kalktı, öksürük herhangi hiçbir şeysi yoktur kızımın. Çok şükür elhamdülillah. Yani dualarınızın yüzü yüzü suyu hürmetine. İyi oldu duası, şeyleri geçti. Öksürüğü geçti çok şükür.
Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Ama oğlumda da var.
Şu dergi kimin elinde kaldırsın? Güzel bir ceylanlı bir dergiymiş. Kimin elinde o ceylanlı? Şu an çeken lacivert başörtülü bir abla var arkada herhalde.
Hocam CD'nizi de aldım. Ulaştı, telefon ettim diye geldi.
Öbür tarafa çevirin görsünler şöyle bir. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun ablacığım.
Allah razı olsun.
Düzünü tutun şöyle bir görsünler. Çok güzel bir dergiymiş Gonca'nın Özlemi. Kaldır abla. Kaldır. Kamerayı tutar mısınız onu? Biraz daha kaldırın. Evet, gördünüz mü Gonca'nın Özlemi dergisi çok eski sayılarından gene güzel bir sayı. Programımız bu kadar. Hepinizin ağzına yüreğine sağlık, ayaklarınıza sağlık. Gelen orada bazı ablalarımız var, onlar da hep çekindiler, katılamadılar. İnşallah olsun. Teşekkür ediyoruz. Bu gece de gene saatlerimiz biri gösterdiğinde burada sabaha kadar programdayız. Yarın da 11.01 Pazar günü Rabbimizle buradayız. Allah razı olsun hepinizden diyorum. Bütün izleyenlerimizden de gece saat 1'i gösterdiğinde gecenin son çeyreğinde dualar daha makbul, orada buluşmak dileğiyle diyorum. Hamd, alemlerin Rabbi Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'ya aittir. Onunla güzel yüce selamı ahir zaman Nebisi olan Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinin ve kendisinin üzerine olsun diyoruz. Tüm dünyaya selamünaleyküm. Gece saat 1'de burada buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allahümme salli.
Allahümme.